Aşağıdaki dizelerin hangisinde çekimli eylem yoktur? Arkadaşlar, cümlelerde eylem görevinde yani fiil görevinde kullanılan tüm sözcükler aynı zamanda çekimli eylem olarak da adlandırılır. Yani çekimli eylem ile eylem aynı şeydir. Eylemler kip eklerini ve kişi eklerini alabilir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Şimdi burada geçen gıcıklamak sözcüğü bir fiildir ve bu fiil R dediğimiz geniş zaman ekini almıştır. Yani burada bir eylemimiz var. Dolayısıyla bu seçeneği geçiyorum. Önce upuzun sonra kesik saçın vardı, tenin buğdaysı boyun bir başak kadardı. Burada geçen vardı sözcüğü varmak fiili değil, yok sözcüğünün karşıtı olan var ismidir. Dolayısıyla bu bir eylem değildir. Bunu geçiyorum. Yine ikinci dizede geçen kadar sözcüğü de bir edattır. Yani isim soylu bir sözcüktür. Bunu da geçiyorum. Bu dizelerde arkadaşlar eylem türünde bir sözcük yok. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Aç ahtapotlar kaynaşırken dipte, kaypak kalabalıkta sürükleniyordum. Sürüklenmek bir fiildir. Zaten şimdiki zaman ekini almıştır. Dolayısıyla burada bir eylem var. Bunu geçiyorum. Alın bakalım çocukluğu, gençliği, kanı, 40 yılın sömüre sömüre bitiremediği. Burada geçen alın sözcüğü almak fiilidir ve emir kipiyle çekimlenmiştir. Bakalım sözcüğü de bakmak fiilidir. AE dediğimiz istek kipiyle çekimlenmiştir. Yani burada birden çok eylem var. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Eski zaman rüzgarla girerdi odaya, güney rengi rüzgarla bir tutam otla. Burada geçen girmek sözcüğü bir eylemdir. Er dediğimiz geniş zaman ekini almıştır. Dolayısıyla bunu da bulduk. Bunu da geçiyoruz. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.